Teyzeme diyor.
Nereye gittik geldik?
Teyze.
Mezar üstüne çıktık. Yola dökülen fındıkları topladık. Değil mi Atilla?
Evet.
Bunlar fındık bahçesi. Bayağı yere düşenler şeyler kızarmış yine. Olanlar da değil mi?
Evet. Şu depeler gideceksin.
Tepeleri bizim şeyden çekeceksin.
Ben çekemez.
Oradan ağrı çekemezsin. Oo.
Şu döneme.
Karşıki köy bak Ahmetli köy orası. Burada geçen sene ha bir incir yedik biz burada. Allah'ım ha bu ipek incirde.
Allah. Aha olmuştu da bir akı. Dur hele şu koparak ya.
Anam burada bir incir daha olmadı yok şimdi o.
He? Bir tane vardır kız tepesinde.
Allah'ım olmuştu Huriye olmuştu.
Var ya hem incir dolu ama o hangisi olacak bilmiyorum ki ben.
Onlar has incir.
Has incirmiş hatta ya.
Has incir, has incir.
Bize ne lazım?
Bize ham incir lazım.
Hamını hamını.
Kız Allah video çekeyim oraya. Fındık topla.
Öğrendim artık fındık ağacını.
Öğrendin mi fındık toplamayı arkadaşım? Öğrendin mi?
Ay çok evet vallahi her sene geleceğim İlkay sana.
Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah canım benim. Çok hoşuma gitti İlkay be.
Çok Karadeniz'i beğenmeyen yok ki zaten.
Allah.
Ölmesek inşallah Allah nasip ederse.
İnşallah canım benim.
Vallahi.
Fındığın olmasa bile gelip gezer. Hatta elma ya.
Ya herhalde ya.
Nereye sahipleri var.
Elin elmasını alamayız. Sahipleri var.
İşlerik ne var?
Haram olur belki.
Para bedava almayacağız ya.
Yok onlar parayla vermez.
Kimden isteyeceksin?
Helallaşırız.
Belki tanımıyoruz yürü.
Kaç paraysa veririz yani.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Aa ya.
Aa ya er elma bu.
Ay.
Oh dereye bak dereye.
Ben burada balık tutuyorum.
Biz buraya alabalık balık bakmaya geldik. Alabalık. Bakalım var mıymış alabalık. Çiftlikmiş burası herhalde. Gel bakalım ada.
Ha burada şey var da çok bir şey bakın.
He? Çekiyor mu? Bir bak bakalım. Ha. Selam. Ee, şey balık satıyor musunuz pişmeden?
Yok hayır, şu anda satmıyoruz.
Yok mu?
Evet şu anda yok.
E, burada mesela yemek istesek.
Yemek için var.
Evet yemek tabii ki.
He, aynen ne varmış orada?
Yemek isteseniz tabii ki var. O
Gel.
Ha çiğ balık satmıyorsunuz.
var işte. Ya şu anda o yok şu anda yani.
Yok mu?
Yani yani ala, e, alacağımız iki üç tane bir şey yani.
Kendi yani balıkta şeyimizi bize anca yani anca.
on on beş tane almayacağız yani.
Ya ama satamıyorlar çünkü biz de bulamıyoruz biliyor musun böyle bir şartlar.
E, burada çiftlik yok muydu? Üretmiyordunuz.
Ya var zaten de şu anda çok sıkıntı.
Ha, esas işte yazın lazım ki fındıkta geliyor herkes yiyor.
Ee, ya şimdi şöyle asıtı alınacaktı hani sel olur diye biraz biz riske girdik. Çok almayalım dediler.
Ha.
Ama yemelik müşterimiz anca yani. Tabii o da
Ne kadar oluyor mesela gelsek kahvaltı yesek yapsak şey hadi balık.
yani var biliyor tabii ki.
Balık ne kadar? He.
Balık yiyebilirsiniz ama yemelik var tabii ki. O kahvaltı zaman.
Şimdi bahçeden gerek de soralım. İstanbul'dan benim misafirlerim geldi.
Ha sorarsın kasadaki kızlar var sorurlar siz onlara.
Tamam. Gel. Ada bak güzelmiş burası. Aa, şuraya doğru gezebilir. Atilla şuraya doğru bir gezelim mi? Bak.
Gezelim.
Soralım. Ay ne güzel yerler yapmış.
Ha yeme e, yapılıyor lokanta gibi yiyorsun ha.
He bak orada şey var. Şelale balık yeri oradaydı herhalde.
Bak buralar hep dere dolmuştu. Ne güzel yapmışlar. Şey yaparız olmazsa bir soralım bakalım burada. Ay, ceviz ağacına bak. Ceviz, ceviz.
Ceviz ağacı.
Cevize bak, cevize vuruş.
Evet kocaman.
Anam koca var.
Cevize bak, cevize.
Ha şurası herhalde.
Ha orada bak, orada da yiyorlar.
Ya bak anneanne orada var bir tane.
Aha bak ceviz.
Ee,
Bak kahvaltı şeyde yapıyorlar herhalde. Olmazsa öyle yaparız, geliriz oraya.
Olur.
Abi hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
ay ay.
Yok, şu an dışarı balık veremiyoruz.
Niye vermiyorsunuz? <laughs>
Veremiyoruz abi, buraya yetmiyor.
Ha.
Yetmiyor. Ha,
Buraya yetmiyor.
Porsiyon ne kadar burada?
müşteriler anca yetiyor.
Porsiyonu salatası mezesi suyu içerisinde iki yüz elli lira.
Ha.
İki kişiye.
Bir kişi iki yüz lira. Ama dört yüz gram balık geliyor yani güzel.
Ha.
Ha, iki, iki, iki tane.
Bak şuraya bakabilir miyim?
Buyur abi, ne demek? Şöyle etrafını dolan, etrafını.
Sağ olasın.
Ha, geliriz burada yeriz o zaman ya. Şimşirli Göl açık hava organizasyon alanı. Oo bak. Balık şeyi Huriye. Açıl olmazsa geliriz burada.
He?
Ay şuranın güzelliğine baksana.
iki yüz liraymış bir kişi.
He.
Buraya.
İki tane alsak bize yeter. Ay. Burada balık yok mu şimdi? Müşterilerine yaz geldi ya vermiyorlar. Bak.
Ama gerçekten de az balık yok canım.
He, görünmüyor fazla.
Anneanne.
O fazla değil de.
Oo, Şimşirli Göl.
Anneanne.
Efendim aşkım.
Orada mı şey var?
Yok o deredeydi. Alabalık üretim yeri, çiftliği burası. Bak ne kadar güzel. Hadi sen de çekeyim mi annem öyle balıklarda?
Hı hı.
Ala bak bakayım, bakıyor musun sen alabalığı orada?
Yok, alabalık yok ama.
İyi. Ya arkadaşım, İstanbul'da misafirlerim geldiydi. Onlara buradan çiftlikten alabalık yedirecektik. Eve alacaktık. Eve vermiyorlarmış. Sadece burada yiyebiliyormuşsun. Çılgın Sedat, sanatçı Çılgın Sedat'ın teyzesi ve amcası geldi bana. İstanbul'dan geldiler. otuz yıllık arkadaşım, dostum, ee, eski komşum. İlk defa Karadeniz'e geldiler. Ay ne kadar güzel. Huriş. Ada. Baksana şuranın güzelliğine kızım.
Anneanne, anneanne bu benim tatlı mı?
He, tatlı su, tatlı, evet tatlı aynen.
Ay anam anam anam. Bakarım. Anneanne tatlı hemen şey yapıyor değil mi?
Ha, tesisat hepinizi hiç temiz tutalım. Bak orada küçük yerler var. Ay Ada bak şunları çekelim mi?
Ay.
Ay ne kadar güzel yapmışlar ya.
Hepimiz.
Bak Ada.
Ay oraya bakmak istemiyorum.
Gel. Bizim arkadaşlar nereye gitti?
Karıncam varınca.
Ay, kolum ağrıdı da biraz da böyle mi çeksem?
Ver ben çekeyim.
Dur tamam. Ama elini sürme. Güzel çek.
Heh.
Evet. Anneanne.
Efendim aşkım.
Ne yapıyor?
Fındık toplamadan geliyorum.
Gezme mi yapıyor?
Evet, fındık topladık geldik.
Evet.
Bak orada da misafirler var.
Evet.
Tut, uzat. Oraya doğru çeksene o da ya.
Aha.
İlkay'cığım bu ne ağacıymış?
Ne ağacı?
Muz muz.
Aa.
Ya.
Muz mu? Aa!
İlk defa gördüm.
Ay.
Muz ağacı.
Ay ne bileyim İstanbul, İstanbul'da böyle şey görmüyoruz ki.
Muzlara bak.
Ay ada versene.
Muz ağacı mı bu? Anneanne bu muz ağacı mı? Aa.
Ay elimi tuttum ya.
Ana.
Aa evet bak.
Gel gel İlkay bu tarafa gel.
Ay şunlara bak.
O ne bu?
Muz ağacıymış adam.
Orada da aynısı var ya Atilla.
Aynısı var burada.
Orada da.
Orada da evet. Burada da oluyor muymuş ya? Ay şunun güzelliğine bak. Aa bak küçük küçük öyle büyüyecek. Yerli muz herhalde değil mi?
Muz mu?
Yerli muz.
Evet muz ağacıymış. Ay çiçekleri falan ne kadar güzel.
Ay muz ağacıymış. İlk defa gördüm. Çok değişik bir şey ya.
Köyden indim şehre olduk.
Ana.
Nerede İstanbul'da muz ağacı?
Kocamanmış.
İstanbul'da nerede göreceğiz bunları?
Yaprağına baksana ya.
Burada da var aynısı Atilla. Huriş.
Aynısı.
Bak bak burada da var.
Merak, hani dedim ya o yukarıda ne bir şey muzmuş muz.
Evet. Ay tavuklara bak tavuklara.
Muzmuş İlkay.
Evet.
Bak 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 yapıyorlar.
Atilla aylıkları alalınca gelelim bir kere. Ay tavukları var. Ay çok güzel yapmışlar. Şuraya doğru da var ya.
Ay bu da tavuk tavuk.
Ne? Ne? Geç.
Gel.
Hadi gidelim bari.
Hadi gidelim.
Hayır, evimize gidiyoruz.
Nereye?
Gelir yeriz bir gün. Bahçeden geliyoruz ya.
Anneanne.
Acaba tuttu mu bizim şey aya ya?
Bilmiyorum ki.
Aya ne yapalım aslında biliyor musun? Çuvalı açacağız ağzına şey bağlayacağız.
Anneanne.
Vallahi de.
Ya orayı sen alem. Ne adaya?
Evde tavuk var mı?
Ya tamam yapacağız bu akşam.
Atilla.
Sen de duymuyorsun adaya.
Bir tane çuvala o şeyi bağlasak,
Yok.
Tamam yapacağız bu akşam.
içine de taş koysak, ağzını açsak balık yapar.
Izgara yapacağız. Izgara yapacağız işte bu akşam. Yeşil Cami. Şimşirli Göl.
Şimdi çekiyormuş kız, demin çekmemiş. İlkay'cığım çok rahatsın değil mi?
E, sorma ya.
<laughs> O stres at biraz.
Vallahi. Sakinleştirici gibi.
Evet. E, e, e.
Ay.
Atilla Bey. Merhaba.
Nasıl gider araba? Çay yapayım mı?
Hı.
Niye ya, ben çay içesim geldi. Siz çay sevmiyor musunuz?
Akşam.
Ben çay koluyum. Gel biraz da sen yat da seni savurayım.
Hı.
Bak vallahi Huriye var ya şey hapı gibi aynı sinir hapı gibi.
Çok güzel ya.
Vallahi strese gerek stres hapı gibi.
Vallahi. Gerçekten ne güzel.
Ada korkusuna yatmıyor.
Niye düşeceğim diye.
He ya.
O beni bile dayandırır.
Seni alır mı? Kaç kilosun?
yetmiş iki.
Alır ki. Ben de aynı kilodayım.
Alır alır.
Toplayacağız. Gel toplayalım o zaman.
Bilarin çok yorulmuş. Beraber toplarız. Dur. Tamam biz toplayalım beraber. Gel. Ha oraya. Kalktım ben sana.
Yat yat.
Yat yat kalk kalk.
Yat aşağı.
Ulan millet beni görüyor ya. Bir de nenni söyle. Buraya nenni söylesene.
Nenni de nenni nenni, küçücük İlkay'a nenni.
Ay yarabbim ya.
E e e dandili dandili dastana, İlkay girmiş bostana, kobostancı İlkay.
Atilla buraya. Ee,
<laughs> Ağlama ağlama.
ee,
Biberonunuz mu? <laughs>
Ümmü.
İmmet abi.
Ümmü.
Altınları sayacağız mı?
Ümmü uykum geldi.
<laughs>
Ümit. Benim çocuğum, benim çocuğum da vardı ama.
Ümmet.
Oh ne güzel. Ha belediye gidiyor. Belediye gel.
Aha minibüs gidiyor ya.
Evet ilk defa gördüm. Vallahi ilk defa gördüm.
<laughs>
Aman belki bir yere fındık top adam almaya gelmiştir. Fındık toplamışlardı orada. Ümmet. Ümmet.
Kız ne yapıyor?
Ümmet.
Gel hadi. Gel kızım sen de gel. Bin bakalım.
Anne.
Hadi bin bakalım.
Beni kurtar.
Yok.
<laughs> Ben bebek oldum bebek. Salla annenle bebek. Ee, ee.
Ağzını.
Elma.
He.
Gel sen salla biraz çok güzel.
Hayır hayır.
Ay ada vallahi var ya çok güzel. Huriye'yi sallayacağım biraz da gel.
Ben
Hadi görüşürüz. Çocuk uyudu. Hadi kapat.
Hadi güle güle canım.